Benim de suya ihtiyacım var. Aşkım.
Hı.
Sevgilim bana su getirir misin aşağıdan? Su almayı unutmuşum.
Hayatım uyuyorum, sabah içersin.
Olmaz. Sabaha kadar dayanamam. Benim suya ihtiyacım var.
Dayanırsın hayatım.
Nasıl dayanayım? Ben hamileyim. Ay teşekkür ederim aşkım. Ay. Sen uyumuyorsun değil mi bir türlü? Hı? Anne. Ne anne anne? Sen de mi hayata mola verdin? Anne. Anne. Tamam gel. Kalk şuradan madem uyumuyorsun. Uyuyacağım mı uyumayacağım mı?
Şule. Şule uyan.
Ne oldu ya? Yoksa...
Geldiler Şule. Kaçmamız lazım.
Tamam. Tamam. Allah kahretsin ya.
Çabuk ol aşkım, çabuk ol.
Burada olduklarından emin misin lan?
Eminim abi, buraya doğru gelmişler zaten. Başka nereye gidecekler?
Su nerede?
Su.
Zeynep.
Bacım.
Ne oluyor be?
Ay ne olur bize yardım et Zeynep, ne olur.
Ne yardımı? Ne oluyor?
Biz birbirimizi seviyoruz.
Ama izin vermediler.
Evlenecektik biz.
Bunlar biz psikopat.
Hapisten sırf bizim için karşı öldürecekler bizi.
Buradalar.
Üç leşi var.
Yardım edin ne olur.
Ne olur Zeynep.
Anam! Siz kaçtınız mı?
Evet, buradalar.
Aşağıdalar.
Öldürecekler bizi.
Sakla bizi bacım, Allah'ını seversen sakla.
Lan ben sizi nereye saklayayım burada?
Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir yer burası? Ha?
Kardeşimi kaçıran bu mu lan?
Tam çıkaramadım ama sanki ona benziyor abi.
Ya bir su bulmak bu kadar zor olabilir mi? Çöldeyiz sanki al aşkım.
Fatih.
Ne Zeynep, iyi misin? Ne oldu?
Kaldırın lan ellerinizi. Kardeşim nerede?
Lan ne oluyor?
Fatih.
Sen kimsin?
Ben karısıyım ben. Bu da bizim çocuğumuz, çocuk var. Lütfen şu silahlarınızı bir indirin.
İndirin lan silahlarınızı, indirin.
Bacım nerede?
Ne bilelim bacın nerede? Sen kimsin?
Asıl sen kimsin? Bacım nerede lan?
Abi ben görenlerin yalancısı. Buraya geldiler biliyordum.
Siz bizi galiba bir başkasıyla karıştırıyorsunuz.
Manyak mısınız kardeşim siz?
Kardeş kusura bakma. Biri bacımı kaçırmış. Nerede olduğu belli değil.
Ben nereden bileyim? Gidin başka yerde arayın.
Evet evet, başka yerde arayın çünkü burada bizden başka kimse yok. Bir tek biz varız.
Hay ben sizin aldığınız istihbaratın içine sıçayım. Yürüyün lan gidiyoruz gerizekalı herifler.
Abi başka odalara bakalım.
Lan bu saatte otele kim gelir lan bunlardan başka? Görenler de zaten bunları görmüşler.
Akşam gelenler...
Sus.
Akşam gelenler derken?
Aa, akşam bir çift gelmişti. Gençten böyle. Ama gitti onlar.
Nereye?
Konya'ya.
Konya'ya mı?
Evet Konya'ya. Sizin damat Konyalıymış. <laughs> Evet. Aldı kızı ben Konya'ya götürüyorum dedi. Annesinin elini öptürecekmiş.
Kusura bakmayın hanımefendi. Rahatsızlık verdik size. Yürüyün lan gidiyoruz.
Bir dakika bir dakika. Siz onları bulunca ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Sahne Zeynep.
Bir dakika.
Geberteceğim. İkisini de geberteceğim.
Hı, öyle mi? Peki bunların ne suçu var? Hı? Sana ne yaptılar? Aslan gibi delikanlı işte. Kızı o kadar sevmiş ki senin gibi bir adamla düşman olma pahasına almış kaçırmış. Kız da seviyor belli ki. Ya sevmek ne zaman suç oldu ya?
Bacım, madem kardeşimi seviyordu, delikanlı gibi gelip Şule'yi benden isteyecekti. Öyle kümesten yumurta çalar gibi kız kardeşimi kaçırmayacaktı.
Hı. Kardeşim sen son zamanlarda bir aynaya baktın mı? Tipine bak sen korkunçsun. Nasıl gelip senden delikanlı gibi konuşup istesin?
Hanımefendi size rahatsızlık verdiğimiz için özür dileriz. Yürüyün lan gidiyoruz.
Nereye abi?
Konya'ya gidiyoruz. Yürüyün lan.
Hayatım sen durduk yere niye yalan söylüyorsun adama?
Gittiler, çıkabilirsiniz.
Lan! Ne yapıyorsunuz siz burada?
Allah senden razı olsun bacım.
Hayatımızı kurtardın.
İşte bunun için yalan söyledim Fatih. Birilerinin hayatını kurtarmak için. Bana bakın. Bunlar şimdi Konya'ya gitti sizi aramaya. Ama muhtemelen sizi bulamayınca tekrar dönecekler. Bak o zamana kadar cesaretini topla. Çık adamın karşısına delikanlı gibi iste kızı. Tamam mı? Hadi dikkat edin kendinize.
Zeynep bu ev lanetli. Biz yarın hemen gidiyoruz.
Tamam gidelim vallahi gidelim ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.